Yıldırım'da kurulan semt pazarlarından orada oluşan atıkları toplayıp tesisimize getiriyoruz. Burada önce bir ayrıştırmadan geçiriyoruz. İçerisindeki işte plastik, kağıt, karton ve benzeri yabancı maddeleri ayrıştırıp kompost makinemize atıyoruz ve yirmi dört saat içerisinde de organik gübre elde ediyoruz. Yıldırım sınırları içerisinde bizden talep edilmesi halinde tüm vatandaşlarımıza ücretsiz bir şekilde bu kompost gübreyi dağıtıyoruz. Haftada üç bin beş yüz litre kompost organik gübre elde etmekteyiz. Bu da yaklaşık on ton atığa tekabül etmekte. Yani pazar yerlerinden on ton atığı toplayıp üç bin beş yüz litre organik gübre elde ediyoruz.